Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Kerem. Bir videoma daha hoş geldiniz. Evet, bugün bir Minecraft Survival çekeceğim. Tek kişiyim şu an. Ayrıca şu an sabah ve en son yüklediğim bir video vardı. Duyuru videosu ikinci. Tatili haftaya aldık. Bilmem ne atalım. Yapayım. Create'imizi World yapalım. Evet. Ya introyu koymayı unuttum. Neyse ya. Bir şey olmaz. Bu arada arkadaşlar videoları uzun tutmamaya çalışıyorum. Diyorum da zaten bunu. Çünkü hani videolar uzun olunca yüklemesi çok sürüyor. Zaten ben hani mikrofon ve kamera almam lazım. Ne mikrofonum ne kameram var. Telefondan çekip atıyorum. Ama yine de umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Hatta şu an kamerayı ayarlamak için iPad'imin kabını çıkardım. Arkadaşlar yani kanalı çok az kişi, hatta bir abone var. Abone olan da sağ olasın yani. Şimdi ben direkt ilk bölümden ne yapsam? Ben ilk dur, Monster'ları 10 yaptım mı? Açayım Monster'ı. Evet, direkt şu an ilk bölümden bir evimi yaparım. Minik bir yer. Orada işte bir gece olur. 10 dakika falan koyarım işte. 10 dakika falan olur bu video. 7 dakika da olabilir. Şimdi benim daha çok oduna ihtiyacım var. Odun odun, I need some odun. Evet. Bu arada çoğu videomda da söylüyorum. King Kings kanalıyla bir ara video çekebiliriz. King Kings kanalı da benim arkadaşım, okul arkadaşım Mert'in kanalı. Belki ismini söylemiş midir bilmiyorum. Sesim az gelebilir. Şu an bağırıyorum dediğim gibi. Evet, ben şunları bir hacılayayım. Bu Kuzey'le de video çekeceğim tabii ki de. Bu arada en son ikinci duyuruda Kuzey bana iki kulak yaptı. Sövüyordum. Sövmem ben. Kanalda küfür yok demiştim. Evet. Şuna devam edelim. Şu anda mı oynamak istiyorum ama yani şey ya. <laughs> Oynamak istiyorum ne ya? Evet, şunları da bir alalım. Şu odunları hemen bir çevirip minik bir barınak, sığınak yapayım. Zaten ben ev yapmada aslında çok iyiyimdir. Yani övünmeyi sevmem ama. Şu an sadece minik bir küp yeter bana. Minik bir küp bile olabilir. Ağaç ya, çok ayıp. Burada uzar mı ya? Sesim cızır cızır gelebilir. Cızır cızır geliyorsa çok özür dilerim arkadaşlar. Dediğim gibi mikrofonum yok.
Şöyle küp yığınını yapalım. Kapıyı buraya koyalım. Aa, bebek domuz. Crafting'imi ver bana. Allah, envanterim gözükmüyor. Allah, çok zor bu kamera olayı da. Ama üşenmeyeceğim. Ben şimdi bir wooden kapı yapayım ha. Tamam, şimdi evin duvarlarını falan yaparım. İleride ben bu evi geliştireceğim. Belki bu evi yıkarım. Bu arada beğeni gelirse şöyle bir şey de yapacağım. Eğer mesela ben bu Minecraft serisini çekiyorum. Daha çok beğeni gelirse bu daha hızlı gelmeye başlayacak. Her seriye. Mesela Agario'ya beğeni gelirse Agario'yu daha çok çekiyor. Yani bu değişebiliyor. Ayrıca ben şu küp yığınını da tamamlayayım. Küp yığını. Allah. Bismillah. Bir gece olana kadar şöyle bir çalışayım. Gece olunca videoyu bitiririm. Dın dın dın. Evimden düştüm. Evimden atıldım. Daha yeni yapmıştım bu evi. Niye oyun kasıyor? Oyun kasma. Genelde kasmaz. Kapatacağım artık burayı. Gına geldi. Daha çok odun lazım. Neyse ben bir küp yanına yapmış oldum da şu odunu almadan edemem arkadaşım. Dın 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 dın. Saçmalık. Her neyse şunu da bir kazayım. Daha çok odun lazımdı. Evet, küp yanını yaptım. Küp yanı işi bitti. Kamera. Ha, böyle daha iyi. Şöyle. Bu ağaç değil mi? Buradaki ağacı kazmak istiyorum. Ormandayız ya. Orman adamıyız. Orman adamı. Introyu koymayı unutuyorum. Çok kötü ya. Neyse bir dahaki videolarda inşallah introyu koymayı unutmam ya. Evet, introyu koymayı unutmam.
Evet. Sen gıcık toprak. Toprak zaten çok az kullanılan bir blok. Şöyle bir pencere açalım ya. Biraz ferah olsun, ev dediğin ferah olur ya. Al işte kazaman. Sanırım birazdan gece oluyor. Evet, gece oluyor. Şunu kazalım. Arkadaşlar, Goat Simulator'da çekeceğim ben. Zaten yüklü bende Goat Simulator. Onu da çekeceğim. Şuraya da bir pencere yaptık mı? Evet, şimdi ben bir taş olayına gireyim. Wooden pick. Gir araya. O Allah. Benim orada sinir olduğum göçük. Buradan taş kazalım. Çok çabuk gelişiyorum. Minecraft prosu olunca tamam tamam. Ya o kadar da pro değil. Kazalım, kazalım, kazalım. Bir bu arkadaşlar, GTA almayı düşünüyordum ben PlayStation'a Minecraft yerine. Ama benim şimdi Minecraft buradan değil PlayStation'dan çekeceğim. Şey yani nasıl desem. Kuzey de çekecek PlayStation'dan Minecraft. Ben de çekeceğim. Ben bir sword'umu yapayım. Odunlar dönüştü. Sandık. Sandıklar cıstıs. Bir ocak. Şu eşyaları bırakıp bölümü bitireyim. Kısa olmuş olabilir arkadaşlar. Özür dilerim. Şu kılıcı ve bir person view'u açalım. Aman tanrım, çok havalı. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bye.